Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hugi Bugi ve Kisimisi çekeceğiz. Hadi başlayalım. Hmm, kocacığıma bakayım. Kocacığım, ne yapıyorsun?
Efendim, İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Televizyondan konuşuyorum. Merhaba öğretmen bey. Merhaba. Çocuğunuz kaldı mı? Hayır, hiç kalmadı. Tamam.
Köpek, köpeği gösterdiler.
Ay çocuk değil, köpek mi verecekler?
Tövbe.
Tövbe tövbe.
Bir arabayla gidiyorum.
Ay çok gülüyor.
Bir kapıyı aç, ben garajı aç, ben gidiyorum.
<laughs>
Garajı aç, gidiyorum.
Açıyorum be.
Ne güldüm, köpeği gösterdiler ya.
Açıldı mı?
Açılmadı. Açıldı açıldı.
Bay bay. <laughs>
Yok, gidemiyor.
Tamam açıyorum.
Yok aç aç, kapat kapat. Yok aç aç. Bir tane arabayı düzeltemedim ya.
Aa, ben de bir araba garajı açmadım.
Aç. Kapat.
Çınar dur bir dakika.
İsmim Çınar, e, ismim Çınar ikinci ismim değil mi?
Evet. Gelsene bir buraya. Benim ikinci ismim de Ayşe. Hayır, arabayla gel.
Niye?
Arabayla gel bir gel. Garajın içine yerimiz çok. Çok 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 bir şey yap.
Ne yapacağım? Ne yapacağım önce?
Bir şey yapacağım.
İsmimiz
Dur deyince duracaksın. Dur. Seni. Ay. Bir şey olmadı değil mi?
Olmadı.
<laughs> Nasıl da kandırdım ya.
Ben, ben biraz kapının önünde duracağım.
Tamam. Ay dili görecek.
Hanım sana bir şey diyeceğim.
Efendim bey.
Bizim için köpek alalım.
Yok istemiyorum ya, istemiyorum. Almıyor musun?
Niye? Niye?
Hamile oluyor. Gördüm. Nerede benim çocuğum? Çocuğum. Çocuğum. Aa, buradalar. Şöyle, şöyle birisini alayım. Ah. Zaten bir tane çocuğum var orada, erkek.
Ben de gidiyorum.
Çocuğum babanla gidelim mi? İnga, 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 inga.
Ne diyor? Ne diyor?
Evet diyor. Dur ben şöyle.
Ya ağlayarak mı evet diyor ya?
Ve bebekler ağlar. Ay ağlamaz aslında. Biz e, onlar konuşmaya çalışır. Biz onların sesinde ağlayarak diye şey yapıyoruz. Duyuyoruz ağlıyor diye.
Arabamız çok zengin değil mi?
Bekle. Aa, biliyor.
Evet. Araba. Evet.
Bak çocuk da senin rengin.
Aa evet. O o da değil mi?
Evet, çok iyi.
Ama yüzü sadece ten rengi. Niye?
Ne bileyim benden olacak.
Öyle, öyle doğmuş değil mi?
Zaten sen beni ısırdın. Ben eskiden bir insanım.
Evet. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Milleti ısıracağız.
Yok ya istemiyorum. Ee, Poppy Playtime'ın ikincisinde ben geldim. Birincisinde sen varsın.
Poppy Playtime. O benim eski arkadaşımdı.
Poppy Poppy. Poppy Playtime.
Poppy Play. Bak Poppy Playtime. İki.
Diyemiyorsun ha.
Poppy Playtime. İşte o Poppy Playtime biziz değil mi?
Evet öyle. Evet.
Kendim arkadaşım diyorum ya.
<laughs> Çok komik valla.
Ben seni sahile götürdüm.
Bu da senin rengin turuncu.
Bakalım hadi suya girebiliyor musun? Pis olursun suya gidersen.
Suya girince pis olmam. Yıkanırım.
Oh su, oh su, su da benim rengim. Yanıma gel. Yanıma gel yanıma. Vucu vucu. Lan boğuluyor tövbe tövbe. Bunu kurtarayım şunu şöyle.
Çok güzel bence.
Sana hiçbir şey olmuyor mu ya?
Olmaz.
Oğlum sen hoca, sen pis misin?
Ay.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum arabayla.
Çok zor. Ben de geliyorum. Boy. Çocuğum boğulacak.
Çocuğum mu boğulacaktı?
Evet. Hadi beni eve bırak.
Şimdi de
Sen git.
ya bir şey diyeceğim ya. Ben bıktım artık.
Senden ayrılıyorum.
A
Bıktım dedin ya.
Ay senden bıkmadım. Senden bıkmadım hayır.
Allah Allah.
Neyden bıktım biliyor musun?
Neyden bıktın?
Ben kendimden bıktım.
Bık.
Bıktım zaten ne diyorsun?
Mal ya, gerçi.
Ya küfür niye diyorsun lan?
Olacak şimdi. <laughs> Ay.
Ayı, ayı, ayı garajını aç şu ayı garajını.
Ay garaj sensin.
Garaj kadar boyum var.
Oh.
Seni eve kilitleyeyim de gör bir.
Lan evde kaldım.
Gel babandan kaçıyoruz.
Anam benim sessiz.
Kaçacağız bana ne?
Aa,
Kapıyı kırdı. Kırdı.
kapıyı kırdım ya.
Sinirden kapıyı kırdı, kaç. Çiftliğe kaç, beni duymaz burada.
Lan nereye gitti bu ya? Ben arabayla en iyisi arayayım bunu ben. Ben iyisi arayayım, otomatikte garaj açılsın. Şöyle arayayım bunu ya. Garaj otomatikten kapansın ya. Lan, lan açıl lan. Açıl. Heh tamam açıldı. Şimdi gitmemiz lazım. Çiftliğe bakalım.
Ay, ama beni bulmaz. Ay.
Bize girin ben. Ben çiftliğin içine arabayla bile girerim ya.
Bir yıl sonra. Ay evladım, sen çok büyüdün.
Ya kaç gündür arayamıyorum.
Sen çok büyüdün.
Kaç gündür arayamıyorum. Aha anamı buldum.
Hayır, geldi kötü baban. Babandan kaçmalıyız oğlum.
Bir yıl sonra işte buldum.
Nereden kaçacağım? Atlarım gene bak. Gelme. Bir şey olmaz ki zaten atlarsam. Kaç.
Ya hanım gel şuraya ya.
Ya ne var ya?
Ya bir şey yapmıyorum ben size. Gel bak.
O günden beri çocuğum çocuğum diye aramadın beni. Puh sana be, tahmin yok.
Arabamız nasıl? Yeni aldım arabamızı.
He he, yeni aldım.
Yeniledim yeniledim.
Bir yıl sonra yeniledin mi gerçekten?
Evet. Araba eski limuzin aynısını aldım.
Hayır.
Oğlum konuşamıyor senden korktuğu için. Canavar.
Oğlum konuş. Tamam baba konuştum.
Baba seni döveceğim bu artık. Anneme bir daha zarar versin döverim.
Bilmiyorum annenin ismi Ayşe değil mi?
Evet.
İkinci ismi Azrail.
Kisimisi.
Anneni dokunmuyorum. Annenin ismi Azrail.
Bir de kisimisi.
<laughs> İsmi ismi de Ayşe. Biz ona Azrail diyoruz. Çünkü çok korkunç birisi.
Sensin o. Seni döverim o.
Şu adamı döveceğim, döveceğim, döv.
Döverim seni. Git buradan.
Döv şu adamı döv.
Git dedim sana. Nerede o?
Bu adam burada.
He he, yalancıya bak.
Burada.
Hı?
Orada.
Ya yalan söyleme bir gerçek.
Aha burada, burada, burada.
Nerede?
Gel. Burada. Senin kör gözüne ben burada, burada.
Ya yalan <laughs> söyle.
Senin kör gözüne ben burada.
Hani?
Burada, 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 burada. Burada, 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 burada.
<laughs> Aa, yo, ay yapma şunu artık bir adam. Aa, ya abla ne yapıyorsun lan? Oo. Ya gel buraya. Gıcık.
Döveceğim onu şimdi.
Gel. Gelmeyin.
Döv şunu ya.
Aa, gıcık oldum. Gıcık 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 gıcık. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya da gel buraya. Bankayı patlatacak. Bey bankayı patlatacak.
Bizim bankamız nerede? Burada.
Bey nerede o çocuk? Ah.
Ha, galiba bunun içinde.
Gel lan buraya. Çık oradan dedim sana, çık.
Gördün mü?
Ya. Nereye gitti bu? Neyse bırak. Çocuğum.
Bana yemek hazırla da yemek yiyeyim.
Ya ben burada o çocuğu bulmak için nerede?
Aha burada. Burada.
Nerede? Nerede hani?
Bak burada.
Gene mi geldi o çocuk? Aa yeter artık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoma kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen like atın. Çınar arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hugi Bugi olan. Burada da çeş çeşit ay neydi? Unuttum işte, kavga çıktı.
Bu kadar.
Yapmayın.
Bu videomuz bu kadardı.
Yapmayın.
Yine görüşürüz.